What lay ahead of our heroes was unknown.
Takıldım yer ama. Çok kısmışım sesi.
They had not seen another man, woman, or child in ages. The undead had transformed everything. They were now surrounded by evil. But our heroes had to press on. They were in search of the tomb. The wizard was sure that it would belong to the founder of the Astral Academy, one of the three guardians. If they could find his tomb, perhaps they would find a spell to get them out of the trouble.
Evet be Yusuf. Gene seni çaran her şey bilgisi var.
Aga be. Ses birazcık açmam lazım.
I have a bad
One has been here for decades.
Let's go.
My sword shall lead the way!
Şimdi bunlar niye tren treninden kurtulmaya çalışıyorlar?
Follow me!
Yapıştık ya birbirimize. Kimse birbirinden hoşlanmıyor.
Ah.
Melih yine ölüyorsun.
Yusuf açacağın şey.
Biraz dur dur biz dur. Sakin ol dostum.
Kafana geldi.
Sıkıştım. Çık Melih gel. Heh, tamam gel.
<laughs> Nasıl geldi? Gelemiyorum.
Gel gel inceden geçersin ha. Tamam. Tamam mıyız artık arkadaş kaldı mı?
Bakıyorum hemen bir daha.
Gördün mü hareketi?
Gördüm. Bir tane daha var. Polisi ben temizlersiniz. Bana gerek kalmadı. Evet.
Sen onun kafasına bir vur.
Ben kalsam vuramıyorum. Ez.
Ha, ateş varmış ya orada.
Hmm. Geçin hadi, birini ben tutuyorum, birini Melih tutar.
İş. Tamam.
Zıpla diğerine, öyle bekle, ben de geçeyim sonra. Sen diğerine geç. Melih diğerine atla. Ha orada bekle sen. Neyse go go. Gel hadi. Aga be. Aa bu kadar mı?
Tamam tamam. Ya Meri iki adım daha ileri gidemedim ya.
Hayır. İşte onu yapamıyorum Yusuf burada.
Neyse bakalım. Aa, şunu da şunu.
Değişmiyor da. Ya şimdi bakayım belki ayarları değişir.
Ha, gel iyi. Vurma. Aha kalp işareti çıktı.
Uuu.
Hmm.
Yani
Bunları nasıl yok ediyorum ben ya? Bunları yok etmenin bir yolu yok mu?
<laughs> olması lazım ya. Yok ediyor musun sen sanki bunları?
Bakayım.
Abi ömürcek var burada.
Eşya yok et iki. Yo bir dakika.
Öldüm mü? Yusuf. Hemen arkanda şey yap, ben alırım.
Büyülü eşya yok et iki.
Şöyle.
Çift tıklayarak yok et. Tamam.
Beklesenize la beni de.
Nerede, neye öldün sen? Evet.
Yukarıda örümcek var şurada.
Tamam. Bekliyoruz mu?
Şurada iksir var, ben alıyorum şunu. Bunun için beklemem gerekiyor herhalde.
Tamam. Peki.
Bir tane sandık varmış, açtım.
Bu mana itemi. Nereye gitti o? Bende gözükmüyor, yoksa bende var mı? Ha şu. Tamam.
Of, fight var.
Ha boss. Yarısı canını almışsın zaten canım kardeşim.
Ee, ben boss'u görmeden bitmiş.
Uuu. Headshot attım ele. O canını yarıdan sıfıra düştü.
Heh heh.
Aa Melih. Sana skill geldi.
Heh.
He beyler. Ee, buyurun. Bekleme yapmayalım. Hadi. İkinizi birden çok kaldıran Melih, sağ tıkını bırakman lazım. Bıraksana bir sağ tıkını.
Tamam. Tamam.
Bıraktım.
Hı, tamam. Tut hadi.
Yusuf. <laughs>
Ha, buraya ok atılması lazım Alp.
Nereye? Buraya.
Evet. De şuraya da çıkmak lazım. İkiniz gelin. Melih ya acele etmeyeydin.
Ha.
Acele etmeyeydin iyiydi.
Nereye ya?
Aa, şu arkama. Ah. Yukarıda bir şey kalmamıştır herhalde.
Yok. Kalmadı.
Niye içine? Ha.
Melih.
Yattım bakalım.
<laughs> Havadaki şeyi de tutmazsın be.
He, onu nasıl yapacağız? Melih bana bir izin vermen lazım.
Ya.
Dur dur. Bekle bekle yapacağız. Dur, şurada bir şöyle duracak. Atla sen aşağı Melih.
Aşağı mı?
Hı hı.
Niye?
Şu kutunun üstüne zıplasana benim. Sağ tıkını kapatma. Al onu. Tamam. Dur bekle bekle bekle. Şöyle aradan doğru. Kapa sağ tıkını. Hadi. Geçtin orayı.
Tamam.
Oh.
Lan. Yusuf kaç.
Demek ki WhatsApp grubuna geldi. Bir sene daha mesaj geldi.
Aziz bir şey yaptı. Eyvah.
Yaklaşık on altı milyon bir kill parası verir. Kill peşinde koşmak yerine farm yapın. Bunu atmış.
Burak göndermesi o. Alp ölüyor.
Lan hoş. Ölmüyorum. Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım ama.
Tansiyonum mu düştü?
Bak, kliği kaçırdım.
Lan ne yapıyorsun?
Örümcek var.
Hi guys. Ben bunu üzerinde atlıyorum ki kafam üstünden geçirmek varken ya.
Hmm, evet. Tam kapı ağzına bir tane daha düşmüş. Ben de ona çarptım.
Kafa ağzına.
Hmm.
Yardım edin. Ya, acele etmeyelim beyler. Herkes yetecek kadar yolum var.
Oo, sen yollusun demek.
Evet.
Bak bak. Beyler örümcek var burada.
Kesersek iyi olur.
Sandığı da açalım.
Kestim ben.
Alp sen gelirsin oradan bence.
Tamam, teşekkür.
Dur, yanlış oldu.
Burada yine boss fight mı var?
It must be the tomb.
Yes, you are correct. This is the tomb of the Guardian. It has inscriptions all over it.
Atla.
Bir tane kabir bulduk. Mezar bulduk.
Allah rahmet eylesin.
Ha, trine şeyidir bu. E burada bitmiyor mu?
Senin bunu çevirmem lazım dedi.
Bu değil o zaman. Bir sonrakine gideceğiz.